Herkese selam. Bugün yepyeni bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bannerlord serimize, Subutay Han serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle videoya bakayım. Tamamdır. Subutay Han serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere bu dallamaların, bu Vlandia ordularını çok büyük zarara uğratmıştık. Güzel güzel fetihler yapmıştık. Öyle devam ediyorduk. Şimdi bir barış teklifi geldi. Ama bu kale düşmeden barış yapabiliyor muyuz? Bir bakayım. Hemen yapabiliyorsak yapalım. Kalemiz bizde kalsın. Ya da zenginliğimizi kaybedebiliriz. Kaybetmeyiz aslında ama tamam. Tamam, burada barış yapalım abi. Hiç ordu kaybetmeyelim. Hiç burada kan dökmeyelim. Çünkü zaten barış yapılacak şu an. Hani yapılacak bir barışın çok da bize bir etkisi olmayacak. O yüzden ordudan atıyorum. Tilo'nun birliğini de ordudan atıyorum. Vallahi altı tamam, Bola tamam. Bizimkilerle kaldık. Bizim agalarla biz baş başa kaldık. Şimdi bu arada <laughs> yani kral olmamıza az kaldı. Monçuk ölünce kral biziz be, onu da söyleyeyim yani. Neyse vallahi abimin işi. Şimdi ne. Tabii ki bu. Tamamdır. Şimdi şöyle bir abi bir ne? Kuzeyit. Heh, Kuzeyit diyarını bir geri çekilelim arkadaşlar artık gerçekten. Kuzeyden mi gitsem, güneyden mi gitsem? Kuzeyde de 3 tane şehrimiz var ya. Bu bölüm biraz daha şehirlerimize mi odaklansak acaba? Bakayım bizim agalar birilerine savaş ilan etmek istiyorlar mı ki? Diplomasi. %10 Batanya, %0 arkadaşlar. O yüzden biz kime ödüyoruz? Ha, biz Asera'ya 220 ödüyoruz. Onu bir şey yaparız, dur. O zaman bir Poros'a doğru ilerleyelim. Direkt Kuzey Diyarı'na bir göç edelim bakalım. Ordu sayılarımızı bir arttıralım. Bildiğiniz üzere biz 1100 kişilik bir ordu çıkarabiliyoruz ve şu an 550 kişiyiz. O yüzden gidelim. Lageta şehrini fethetmişler lan. Batanya fethetmiş. Aa, çok şaşırdım. Batı İmparatorluğu çok iyi durumda değil demek oluyor bu. Handan şu tutsakları bırakalım. Asker var mı? Düşük tier asker almayacağım zaten. Kuzey bölgesine gideceğiz. Şurada hemen satılacakları satalım. O efsanevi cübbe falan var burada. Ha. Çok iyi, çok iyi. Bir de yemek alalım abi. Yemek, yemek, yemek. Baksana. Bunları bir sat. Sana oy yemek kalmamış orada da. Ey, ver şu tüm çeşitleri bana. Ver şu tüm çeşitleri. Tamam. Ama şehrin tüm şeyini aldık da bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bize lazım. Şuradan Rohate'e doğru mu ilerleyelim yoksa direkt güneye Poros mu? Daha kısa olur. Yok, şuradan Jalmais'a doğru ilerleyelim. Oradan direkt Zeonik'e ve Poros yaparız ve tüm çeşitleri de alırız ki ordumuzun morali biraz yükselsin. Arkadaşlar bu bölüm biraz daha ordu kurma, şehirlerimizi yönetme üzerine biraz yoğunlaşalım. Savaş ilan edebildiğim ilk saniye ama savaş ilan edeceğim, merak etmeyin ki Asera'yı istiyorum ben o savaş ilanını. Şu anlık ama kimseye savaş ilan etmek istemiyor bizimkiler.
Ama şu anlık bir ordularımızı falan bir büyütelim. Bir kendimize gelelim arkadaşlar. Şu an hani yeterince yıprandık. Baksanıza 1100 kişilik bir ordumuz vardı. 500 kişi kaldık. Bizim çocuklar da asker almasa iyi olur diyeceğim. Harbiden de almadı aslan parçaları. Şimdi ticaret. Hemen abi şuradan tüm yemek çeşitlerini bana veriyorsun. Üzerimizdeki tahılı bırakalım mı? Bırakmayalım. Ne gerek var bırakmaya? Tamam. Aslında bir turnuvalara da bakabilir miyiz ya? Baksak mı yani? Ne yapsak bilemedim. Çünkü turnuva birinciliği bizim için nam demek. Namımız şu an ne kadar? Bak ama daha oğlum 3000 nam var ya. Birlikler zaten yeni birlik oluşturamıyoruz. Yeni bir birlik oluşturamamamız gerçekten çok üzücü ya. Bak şu Revel'in bak 1200 olmuş abi. Bunları unuttuk. Fusion Folk 260 yeter. Bak Revil kesin kötü bir durumdadır getirdiği para. Tabi bak 700'e kadar düşmüş. Ki baksana refahı çok yüksek. Ona dikkat etmedik. Vostrum çok iyi para kazandırıyor bize be. Vallahi Vostrum var ya bizim gözde şehrimiz. Bir gidelim oraya bir bakalım. Şöyle Z12'ye bir girelim. Bir de şu turnuva listesine bakacağım. Oo, biz 10 tane turnuva yapmamız gerekiyor neredeyse. Ben Allah'tan başka hiçbir güç bana 10 turnuva yaptıramaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ne yapacaktık? Ticaret. Ha, ticaretten şuradan. Şu atları da bir bıraksak mı ya? Soylu biniyle bizim işimiz yok. Baksana. Şuradan bırakalım. O dur bir dakika bir dakika bir dakika. Balık, üzüm, bira, hurma tamam. Çok mu balık aldık biz sanki? 170. Yak ya iyi. Şuradan soylu bini 65 hız. Bizden daha iyi hızlı olan bir bini. Oha ama geriye kalan her şey kötü. Abi sırf biraz hız için şeyi vermek istemiyorum. Soylu bineklerini bizim çocuklarda ne var peki? Nadea'da. Onda ne var? Kosyan. Tamam Kosyan da iyidir ya. Söğüt kabuğunda ne var? Safkan. Tamam dur ona da bir şey verelim. En iyisi bu herhalde değil mi? Palmatya. Tamam. Aynen. Küçük ama jump on. Tamam tamam böyle iyi böyle iyi. Tamam şimdi bir de yemek çeşitlerini aldık zaten. Şuradan azıcık bir at bırakalım buraya. Soylu bineklerini. Soylu bineğiyle işimiz yok çünkü arkadaşlar. Hani 2800. Tamam 2800 de benden olsun ya madem. Ne diyeyim yani. Şöyle koşalım hemen Poros'a doğru. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle Poros'ta durumlar ne? Bizim durumlarımız ne Poros'ta? Şuradan yükseltilebilecek asker. Oğlum benim ne atım yok ya? Savaş atı. Tam savaş atı alalım baba. Alalım baba her yerden savaş atı biz. Soylu bineği keşke kullanılabilse soylu bineğini kullansak ama savaş atı istiyor. O yüzden savaş atı alalım. Poros'ta durumlar ne bakalım? Oo, bayağı asker aldı bizimkiler. Sen yüksek tier askerlerimiz var. Ya da ikinci level'ları alma abi.
Bunlar bizimle gelebilir. Buradan hemen asker bağışla kısmına en alttan biraz asker verelim. Ama kenti yönet. Şimdi ilk başta para vererek başlayalım. İlk katma atölyesinin bitmesine 10 gün kalmış. Tamam, 10 güne bitirin abi siz orayı. Ben şuraya şöyle güzel bir para da bırakayım. Ondan sonra refah için su kemeri forum yapın. Zaten garnizon kışlası ve milis bölgesi. Burada da çok bir şey kalmamış. Tamam, çok iyi abi. Buradan siz kendi kendinizi hallediyorsunuz zaten. Handa kafa kıran, Sturgiyalı işimiz yok. Ala turnuvaya da yapmak da hiç istemiyorum arkadaşlar. Bir de şu köylere bir girelim. Burada Laget'e geri Lykaron'u fethetmemişiz daha. Kendi köylerimize gireceğim. Kendi köylerimizde çünkü yüksek tier adamlar var. Onları biliyorum. Buradan o yüzden hemen şuradan Tava'ya doğru giderken şuradan asker bağışladan en alttan şu deneyimsiz askerleri bir verelim bizim çocuklara. Şöyle azıcık ben kendim alabileyim. Yani onu istiyorum. Biraz fazla fazla verelim ki biz kendimiz de alabilelim. Şimdi Tavaya köyünden gördüğünüz gibi ne kadar fazla asker alıyoruz. Kendi köylerimizin hepsinden asker alacağım. Çünkü bizim köyler şey olduğu için bize hem fazla asker hem de tecrübeli asker veriyorlar. O yüzden burada alabildiğimiz tecrübeli askerleri alalım. Ve Lykaron'a doğru bir bakalım bakalım. Lykaron kaç kişi kuşatıyorlar, ne yapıyorlar? Bir göz gezdirelim. Aslında Vostrum'a gitmek istiyorum da Lykaron'a da bir bakalım. Kaç kişi Lykaron'u garnizonluyor? Ve bizim çocuklar şu an savaşta mı? Ne yapıyorlar? 800 kişiye 280. İyi alırsınız iyi. Tamam, hadi Allah selamet versin. Biz şuradan girelim. Gorkoyos köyü artık neyse oraya doğru bir ilerleyelim. Ordu sayımız da güzel arttı bir direkt 610'a çıkardık. Bu arada şeye savaş ilan etmeyi ne diyorsunuz arkadaşlar? Astera'ya 0 0 0 herkese 0. Herhalde bizim agaların çok da savaşası yok ya. Şuradan şöyle yaparız. Bu köy, bu köy, Vostrum şuradan şöyle diğer yerlere gideriz. Ordumun çoğunluğunu Batanya'da özür dilerim Sturgia'dan değil, Kuzeyit'ten oluşturmak istiyorum. Çünkü zaten diğer krallıkların serileri de gelecek ve diğer krallıklarla oynarken diğer krallıkların askerlerini kullanmak istiyorum. Hani anladınız mı? Hani karma orduyu çok istemiyorum. Hani o krallıkla oynuyorsak o krallığın askerlerini kullanalım. Ama tabii ki de yüksek tier askere hayır diyecek değilim elbet. O yüzden şuradan alalım. Abi Vostrum. Dünyanın en iyi şehri. 7000 refah. Abi 7000 refah nesin? Sen nesin ya? Abi sen nesin? Sen nesin? Şurada hemen şu iki tane yapılacak şeyi de yapın. Abi bu şehir yani gerçekten mükemmel ötesi bir şey ya. Vallahi mükemmel ötesi. Şöyle hemen buraya bol bol. Güvenlik niye -1 lan? Köy sorunları. Köylerin ne derdi var ya bir bakalım. Güvenliği düşüyor. Güvenliği düşmesin abi. Yapabileceğimiz bir şey varsa köy sorunlarına bakalım. Bakalım. Ne var? Köyün yük hayvanı. Tamam al babam. Tamam. Tamam bizde var mı? Direkt lütfen vardı. Hiç uğraşmayalım. Al evet. Hayır hayır.
Tamam. Oğlum keşke para isteyemeseydik ya. Biz para istemeden yapamıyor muyduk onu? Keşke para istemeseydik ya. Sen kaçakların haraç geçmesi. Hemen şu görevi de yap abi. Keşke diğer şeye de baksaydık ya. Diğer Poros şehrimize de bir baksaydık. Neyse iyi, buranın sorunlarını çözelim de. Tamam. Beyler kayıp vermeyin ha çok. Tamam iyi. 2 maksimum güzel. Tamam. Aa lan savaş atı alacaktık ya, unuttuk ya. Niye savaş atı şuradan alırız. Ya da ay keşke almasaydım ya. Ha dur, konuşmadık. Konuş. Paran sende kalsın, halkın iyi dilekleri bana yeterli olur. Çok iyi abi. Lycaron'un yeni sahibi. Bana vermeyin. Oo, bana mı veriyorsunuz? Kaç refahı? 2800. Arkadaşlar bana vermeyin. Arkadaşlar bana vermeyin. Niye herkes bana veriyor Lycaron'u? Lan Lycaron'a bakamam ben. Neyse tamam verin hadi bakalım. Ya bakamam derken şeyim yok. Bakacak adam koyamam oraya. Da bakalım belki koyarız. Belki yeni bizim çocuk evlendi ya, onu şey yaparız. Tüccar kervanına eşlik edemem abi. Kimse kusura bakmasın. Tamam. Şuradan asker topla. Oy oğlum lejyoner misin lan? Kıdemli imparatorluk. Oy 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 oy. Çok iyi askerler var. Ticaret. Şurada şunları bir satıver. Tamam. Sen de git. Abi savaş atı, savaş atı. Ver. Ver. Ay soylu bineğine gerek yok. Tamam. Bir tane bir savaş atı, bir savaş atıdır abi. Şuradan hemen şunu bir yükseltelim. Abi gidelim bir Lycaron'un durumuna bakalım. Lycaron ne kadar para kazandırıyor bize şimdi? Birlikler değil, tımarlar, Lycaron. Artı 300. Tamam, buraya bakılırsa fena bir şehir olmaz gibi duruyor. O yüzden bir gidelim bakalım. Güvenliği ne durumda buranın? Art eksi 0.65. Güvenliği düşerse sıkıntı ya. Neyse bakalım Lycaron'a bakalım. Lycaron'a ilerleyelim. Durumlar ne Lycaron'da? En kötü buraya dediğim gibi birini koyarız. İmparatorluktan biri varsa bizde. Onu koyarız. Çünkü Lycaron'u biz tutalım bari. Çünkü burayı tutamıyor bizim çocuklar. Sadakati madakati kötü durumda. Hemen şöyle bir girelim. Kenti yönet. Buraya kimi koyabiliyoruz? Yatu. İmparatorluktan bir bizim kimse... Aha. Lady. Abi bunu buraya koy ya. Sen gel burada takıl ya sen. Sen çok iyiymişsin. Gel madem burayı yönet. Hani madem böyle bir yeteneğin, şuraya bak. Ya bu kadar üstün yeteneklerim var. Ama şimdi ilk olarak kesinlikle kesinlikle sadakat 1.
Tamam, sadakat ilk başta en önemlisi. Refah 2'dir. Bu. Ondan sonra nüfuza gerek yok. Tabii ki de bu. Vergiden önce ihtiyacımız olan şeyler var abi. Sur bir tane alalım. Forum alalım. Ondan sonra da vergi. Ondan sonra eğitim alanı. Tamam. Buraya da yüklü bir para bırakayım. Şu şekilde. Tamam. Burada şimdi ne ihtiyaç var? Yemeğiniz var mı sizin? Tamam, yemeğiniz var. Güvenlik neden artıyor? Ben şehirde olduğum için mi? Neyse tamam. Tamam. Sadakat. Sadakat ne durumda? Dur bir daha bakayım sadakate. Ha, ben olduğum için artıyor şu an. Ha. Ben olmasam eksi 0,9. Tamam. Tamam, böyle kalsın şimdilik ya Lycaron madem. Biz buradan hemen 10 liraya doğru geçelim. 10 lirada bakalım durumlar ne. Ya artı bir şehir oldu bizim için. Çok da kötü olmadı ama yönetmek istediğim de bir şehir değildi yani. Lycaron. Tamam, sınırsız ücret değil. Sınırsız da bir şimdilik toplasın da bakarız sonrasına ya. Bir 10 liraya gidelim. 10 lirada da neredeyse fullenmiştir zaten. Bakalım 10 lirada durumlar. Aha. Tiyal. Tiyal'ı gene isyan ettirmeyi başardınız değil mi? Aferin ya gerçekten. Bu arada bizim Lycaron bir anda çok mu para vermeye başladı? Oha! Bu ne lan? Oğlum iyi ki almışız Lycaron'u. Neyse şaka maka bir yana. Bir anda deli para getirmeye başladı ya Lycaron. Çok iyi, çok iyi. Lan Lantas köyüne doğru ilerleyelim. Vallahi arkadaşlar bu bölüm biraz daha dediğim gibi asker toplama, asker toplama, hani şehirlerimizi yönetme olarak geçiyor ama umarım sizin için kötü ve sıkıcı bir bölüm olmuyordur. Yani şimdi bakacağım, savaş yönetme konusuna bakacağım, merak etmeyin. Burada biz bunları niye alamıyoruz ya? Ha, yeterli ilişkimiz yok. Ne istiyorsun? Eşkıyalar. Abi bir şey söyleyeceğim, ben onlarla peşinden koşamam. Ben koskoca lordum, yapmayın gözünü seveyim. Lan 10 liraya bir girelim. Bu arada savaş ilan etme konusuna bir bakayım. Asira'ya edelim arkadaşlar ya. Aha %99 ki. Batanya. Ya Batanya'ya savaş ilan edeceğimize Asya'ya savaş ilan edelim. Arkadaşlar yapmayın ya. Tamam, şuraya ne yapılacak şimdi? Konutlar yapılıyor. Aa, her şey fullmüş lan burada. Ana çok iyi. Tamam, konuttan refah basın şu an. Çok iyisiniz arkadaşlar. Tamam, 10 liranın da bir şey kalmamış. Asker topluluğu kısmında zaten her şey alınmış. Güzel. Tamam, buradan artık o zaman Korayna Kalesi'ne de bir bakalım ya. Bizim Korayna Kalemiz vardı. Burada durumlar ne? Refahı 1000. İyi, refahı güzel. Refah güzel. Bakalım buradan durumları ne? Kaleyi yönet. Şimdi burada yapılacak daha çok şey var. O zaman ilk başta ne yapalım? Şuradan bir eğitim alanı mı yapalım ilk? Aynen, eğitim alanı, tahıl ambarı ya tahıl ambarı eğitim alanı yapalım.
Tamam, şöyle sırayla yapsın zaten, çok da önemli değil. Parası da kalmamış buranın, kıyamam. Şuraya da para aktaralım güzel bol bol. Bu da festival oyunlar değil, refah için çalışın arkadaşlar. Ben olmayınca buranın sadakati çok mu düşüyor? Ha tamam. Şöyle bir 100K üzeri para bulunsun burada da. Bir daha gelemeyiz, edemeyiz. Burada para da bol bol bulunsun. Şimdi köye doğru bir bakalım. Güzel zaten günlük 7000 8000 altın geliyor bize. Bayağı iyi bir durum. Lan bir şu köye bakalım. Bayağı da asker topladık ha. Oy çok iyi. Aa şey almadık. Neyse tamam. Alırız. Savaş atı, savaş atı, savaş atını unutuyoruz arkadaşlar bak sürekli. Savaş atını unutmamamız gerekiyor. Burada vekil kasmış bizim çocuk. Çok iyi. Tamam. Ya da erzak. Moral. Moral bonusu. Ya parayla alakalı bir sıkıntımız yok zaten gördüğünüz gibi. Pastor bir ordu kurdu. Ey, Pastor ordu kurduysa güzel. Böyle Kamşar köyüne bir ilerleyelim. Tastur Dino yakınlığında. Tamam tamam güzel. Abi lütfen Aseray. Arkadaşlar lütfen Aseray. Vlandia'yı istemiyorum. Batanya'yı da istemiyorum ya. Aseray abi. Neden Aseray diye bu kadar ısrar ettiğimi soracak olursanız eğer arkadaşlar. Adamlara vergi ödüyoruz ya. Biz bu kadar, yani bu kadar büyük bir krallık olarak onlara vergi ödemek yakışmıyor ya bize ya. Hani prestij olarak da yakışmıyor yani arkadaşlar. Yapmayın ya. Ah ulan beyler. Ah ulan beyler. Şöyle şuradan. Al bakayım sen şuradan alttaki askerleri elimden. Tamam. Da hemen Okutan köyüne ilerleyelim. Bol bol askerlerimizi buradan toplayalım. Kuzey, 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 kuzey. Çaykant'a ilerleyelim. Çaykant'tan bol bol at almak istiyorum. Savaş atı üzerimde bulunsun çünkü savaş atına çok ihtiyacımız var. Binek, binek, savaş atı 4. Savaş atı tamam. 11 zaten parayla hiçbir işimiz yok. Yani sıkıntımız yok anlamında. Tamam, Çaykant'tan asker alabiliyor muyuz? O piyade 2 tane ver abi. Piyade piyadedir arkadaşlar. Level 1 olmasın da gerisi önemli değil. Para 8000 tamam, paramız iyi. Paramız iyi durumda. Buradan hemen hepsini ver, hepsini ver, hepsini ver. Bol bol asker top. Aha, Güney İmparatorluğu'nu bize savaş ilan etti. Bak sen şu işe. Ordumuzu toplayıp hemen Güney İmparatorluğu'yla savaşa geçelim o zaman. Tamam. Şimdi Güney İmparatorluğu'nda hedefimiz neresi olmalı? Kesinlikle Cyronea ve Jorgus Kalesi'ni alalım ki şurada bir line oluşturalım artık. Hani bir hat oluşsun ve hani biz direkt şöyle bir şey yapalım. Maeza'yı da almak lazım ve Tial'i de artık hani bir kontrol altına almamız gerekiyor. Tial'da da durumlar iyi değil. Şimdi şuradan ticaretten hemen savaş atlarını da alalım.
Şunları bırakalım. Burada satılacak bir şeyimiz yok. Zaten dur bir de ticaretten erzak çeşitliliği alalım. Şuradan balık 500 tane de balık almayalım da. Şöyle gene bayağı balık. 350 balık üzerimizde bulunsun. Güzel, bayağı ordu topladık ha. Gene iyi 850 kişilik bir ordumuz oldu. Daha devam edeceğim ama daha asker toplamak istiyorum. Askerimiz yok çünkü yeterince. Buradan full şey aldık ya. Kötü oldu neyse. Birlik moralimiz kaç? Vallahi çok iyi moralimiz de var maşallah. Aa, hop buradan hepsini alalım. Şunu bırakalım. Buradan Kuruluğa doğru ilerle. Ya da dur şu Haneki'ye girelim. Haneki'den şey yaparız. Diğer yerlere akar gideriz. Şuradan şöyle. Ay oy. Tecrübeli böyle tier yüksek adamlar almak yani almayı çok seviyorum. Mükemmel oluyor ya. Bir de kendimize bir zırh alalım artık ya. Kaliteli böyle bizi biz yapacak böyle güçlü güzel zırhlardan alalım kendimize. O kadar baksana milyar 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 bizim para var. Oy. Onları bir harcayalım ya. Güzel güzel. Tulak bir ordu kurdu. Tamam. Çok iyi abi. Buradan asker topla. Al abi şu askerleri. Lan dur. Ansiklopedide gösterme. Ordudan sakın atma, asker bağışla. Tamam. Şuradan alt tier adamları hemen size bırakalım. Aa, bizim geliştirecek adamlar vardır. Aynen. Fisnar köyüne hemen ilerleyelim. Şuradan al abi asker. Oy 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 oy. Var mı şey? Tiersiz tamam. Evet arkadaşlar 1000 kişiye çıktık bile neredeyse. Hemen şuradan Baltakent'e girelim. Baltakent'ten mis. Şuradan bir tane at topçumuz varmış. Hemen bir saniye arkadaşlar. Evet şöyle şimdi şuradan savaş atlarını bir çekelim. Bir de yemek çeşitliliği olarak şunları alalım. Biraz fazla mı yemek aldık? Ne aldık? 260 et. 350 balık. 350 balığı birazcık bırakalım. Tamam, geriye kalanı bizde. Hah, zırh zırh bakalım kendimize. Ağır kargıcı miğferi. Soylu kargıcı miğferi. Bizde zaten soylu kargıcı var. Ağır kargıcı. Abi bizimki daha iyi herhalde ya. Hani bizimki çok daha iyi duruyor. Zırh olarak zaten bizim zırh hala en iyisi. Eldiven, kendimize güzel bir eldiven bakalım. 24 tamam. Ver bunu. Yani zaten çok da bir şey yokmuş. Abi silah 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 da baksaydık keşke ya. Neyse. Olsun da. Bizim için güçlendirimiz tamam bizimki zaten en iyisi. Tamam, şunlara da bir bırakalım. Ha, onları bırakınca kapasite zorluyor. Tamam, katır ve yük beygiri ver. Süre eksisine kadar yiyoruz bu arada. Neyse yemiyoruz herhalde. Çok iyi.
Ama Baltakent'ten de şöyle ayrılalım Kaysar köyüne doğru. Yani neredeyse daha fullemeye bayağı var ve ordu sayımız çok iyi arkadaşlar. Yani bayağı iyi ordu düşüyoruz. Şimdi bu orduyla ne yapacak? Şimdi biz burada bir gördünüz bir bölüm boyunca topladık. Şimdi gideceğiz bir yerleri fethedeceğiz. Ondan sonra orada tüm ordular kalelere malelere koyunca garnizon olarak, değil mi? Geçen video zaten bayağı iyi izlenmiş. En iyi izlenen videomuz oldu. O videoda gördünüz siz de ne kadar saçma bir durum içerisinde bulunduğunu şeyin. Ne yapalım? Ne yapalım? Oynuyoruz işte. Ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz misali. Güzel. Bayağı da bizim çocuklar orduları fulllemiş ya. Şurada seni de fullleyelim. 184 tamam. Alte'yi fullledik. Buradan Dinar Ulan köyüne gitmedik. Ulan köyüne gittik mi lan? Dur bakayım bir. Gitmişiz. Evet gitmişiz tamam. Güney İmparatorluğu'ndan şey tamam. Daha ordu biraz daha toplamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden maalesef bir tur daha atacağız şuralarda. Ortongrad'a falan gireriz. Şurada şimdi tamam Jorgeus Kalesi'ni bizimkiler kuşatıyor. Sayreno'yu da biz kuşatırız. Sayreno'yu da alınca şu Tial'ı da fethedersek eğer şöyle bir cephe oluşturmuş oluyoruz. Yani bayağı fethetmişiz lan. Neredeyse tamamını almışız lan şeyin. Kaldrade diyarını. Tek jenerasyon hem de. Bayağı iyi ilerlemişiz yani. Maşallah maşallah. Ben şu acemiyi bırak, geriye kalanını al. Esme köyüne ilerleyelim. Esme, Omortrok, Ortongrad yapalım. Bol bol asker toplayalım. Bol bol şey yapalım, güçlenelim ki gelecek savaşlarda etkimiz maksimum olsun. Ama buradan abime bir bakayım. Asker bağışı desem abimin. Aa, abimin neredeyse almışız lan. Fullemişiz abimi. Tamam. Abim full. Alte full. Vallahi full değil herhalde. Bir vallahi de full deriz. 1000 kişi olduk bu arada. Çok iyi. Yani 1000 kişi olduk abi. Mükemmel. Lan hemen ticarete girelim. At, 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 at. Savaş atı. Tamam. Bir de zırh bakayım, burada güzel bir zırh var mı? Yok. Silah yok. Tamam. Asker. Asker bir tane atlı okçu var. Bir tane piyade var. Çok iyi. Sultan'ın eşine bir bakalım ne durumda. Onda 5 asker eksikmiş. Hemen şu kabile savaşlarını verelim. O da fullendi. Vay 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 vay. Kim kaldı? Bir vallahi kaldı. Vallah'ın da ne kadar asker ihtiyacı varsa dur onu da fullleyeyim. Askerlerini inceleyeyim. İyi bir 20 adama falan ihtiyacı var. 2 tane de al şunu. Evet. Bir biz kaldık. Biz de kendimizi fulleriz şimdi şuradan. Vallahi çok iyi oldu be. Vallahi mükemmel oldu. Tamam, o göçebeler de bize gelsin. Bir şey olmaz 2 tane 3 taneden. Zaten onlar da direkt tier alırlar buradan. Gördüğünüz üzere. Şöyle hepsini geliştirelim. Miyavyan köyünden de son olarak adamlarımızı toplayalım. Bu arada arkada Kuzey şarkısı çalıyor.
Kuzeyit'in kendi main şeyi, şarkısı. Ransam köyünden de fullenelim artık ve savaşa gidelim. Fullenemedik. Fullenemedik. Zort. Karakalat köyüne gidelim. Oradan Akkalat'a gidelim. Oradan da Sayrano'yu kuşatalım artık. Hani Sayrano'yu kuşatmayı istiyorum. Şöyle bol bol. Tamam. Bir tane göçebeyi bırakırız abi. Bir tane göçebeyi bırakırız. Hiç önemli değil. Bir tane kuzey göçebesi burada aramızdan ayrılır. Dur şurada oy, İmparatorluk Lejyoneri. <laughs> Lejyoneri yaptık burada. Tamam. Akkalat'a bir girelim. Akkalat'ta bakalım silah var mı elimize layık. Varsa alalım. Zırh varsa bize layık alalım. Aa, Hüsnü Fulk'a ilerlemedik lan. Hüsnü Fulk'a da ilerleseydim keşke bak. Orada da bir şeyler yapılmış. Hemen asker. Asker var mı burada? Oy, kıdem tier olarak güzel askerler var burada. Alalım en kötü özel değil. Seviye. Bu arada şu güçlendirecekleri de bir halledelim. Seviye şu şekilde at, çek. Tamam, at. Elimize şey iyiye gelenleri alsın işte. Heh. Uzun göndergeli pala. Ama zaten bizde bunun benzer bir şey var. Şunu al bakayım bir tanesini. Şunun yerine koy bakalım. Ustura da kalsın elimizde. Ustura şimdilik dursun. Zırh var mı abi? Oy. Oy. Yeni zırh. Ne kadar ama? 500K mı? Tek zırh 500K mı? Oğlum yapma lan. Neyse değer. Değer. Bize değer. Ama 500K demeyin oğlum tek bir zırha. Tamam bunu da bizim şeye verelim ya çocuğa. Tek zırha 500K vereceğim arkadaşlar. Sövmeyin. Oğlum neyse içim gitti ama verdim ya. Bir şey olmaz abi, prestij. Prestij lazım bize. Bir şey olmaz. Haydi buradan Sayrano'ya kuşatmaya ama tabii ki bir sonraki bölümde arkadaşlar. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz hani neden video dışı yapmadım bunda bizim bir bölümümüzü buna harcadın diye. Yani her şeyi beraber yapalım istiyorum. Zaten hani tüm seriyi sizinle çekmeyi seviyorum. O yüzden bu bölümü de asker toplama ve şehirlerimizi yönetme olarak şey yaptık. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.